Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yine sizlerle farklı konuları konuşmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz son dönemde vatandaşlarımızın merakla beklediği bir konu TOKİ Sosyal Konutları Projesi'nin kura çekilişleri ne zaman yapılacak? Bunun haricinde de Burdur merkezde yapımı devam eden TOKİ konutların başvurusu ne zaman yapılacak? Baktığımız zaman biliyorsunuz Burdur merkezde Büyüdüz kavşağı mevkiinde 250 konutluk bir TOKİ projesi var. 24 dönümlük bir arazide. Bunun haricinde Yeşilova ilçesinde ve Karamanlı ilçesinde de Yeşilova ilçesinde 250 adet, Karamanlı ilçesinde de 190 adetlik TOKİ Sosyal Konut Projesi var. Bu noktada bu projelere daha önceden biliyorsunuz başvurular yapılmıştı. Ama henüz kura ile ilgili bir gelişme olmadı. Bize tabii vatandaşlar gazeteci olarak bize birçok sorular soruyorlar. Bu TOKİ kura sonuçları için ne zaman bu kuralar çekilecek? İşte başvurular ne zaman yapılacak? Biz de elimiz kolumuz bağlı bu resmi kaynaklardan, siyasilerden, bürokrasiden gelecek haberleri bekliyoruz ki biz de size kamuoyuna paylaşalım. Ama maalesef bu noktada henüz bir paylaşım olmadı. Vatandaşımızın bu zaten salgından dolayı moralin bozuk olduğu günlerde sevindirici bir haber bekliyor. Bu noktada TOKİ projesi dar gelirli vatandaşlarımız için önemli bir proje. Ev sahibi olmak isteyen vatandaşlarımızın önemli bir proje. TOKİ bu konuda henüz bir açıklama yapmış değil. Bu noktada neden ağırdan alıyor bu açıklamayı merak ediyoruz. Çünkü TOKİ'nin web sayfasına girdiğimiz zaman duyurular kısmında eğer siz de tıklarsanız göreceksiniz. Birçok ilin kura başvuruları, kura sonuçları gibi ibareler var. Bir Burdur'un yok yani benim gördüğüm kadarıyla inceledim. Burdur'la ilgili henüz herhangi bir ibare yok. Bu noktada TOKİ'nin biraz bu konuda Burdur'la ilgili çalışmalarını hızlandırması gerekiyor. Bunun haricinde arkadaşlar biliyorsunuz Burdur merkezde de yapımı devam eden TOKİ konutları projesi var. Bu Burdur'dan geçenler, bu mevkiden geçenler zaten görebilecekler. İnşaat neredeyse bitme noktasına gelmiş. Dış cepheleri dahi boyanıyor. Umarım kısa sürede biter ve bu konuda da başvurular başlar. Evet arkadaşlar, başka bir konuya girelim isterseniz. Yeni Devlet Hastanesi projesi biliyorsunuz uzun yıllardır yer seçimi, yer tahsisi derken, ihalesi süreci derken nihayet artık yüklenici firmayla sözleşme imzalandı biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde. 25 Aralık 2017 yılında projesi görücüye çıkmıştı. O tarihte millet heyecanlanmıştı. Gerçekten güzel bir proje diyerekten. Ama o süreçten sonra birkaç kez ihalesi iptal edildi. Sonra artık geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz bir ihale daha yapılmıştı. Bu ihale sona erdi ve aradan geçen zamanda işte itiraz süreçleri falan filan derken bu noktada artık yüklenici firma belirlendi ve sözleşmeler imzalandı. Bu noktada AK Parti Burdur Milletvekili Bayram Özçelik, Yasin Uğur ve AK Parti İl Başkanı Volkan Mengi yeni Burdur Devlet Hastanesi'nin yapım sözleşmenin yüklenici firma tarafından imzalandığını müjdelemişti geçtiğimiz günlerde 22 Nisan 2020 günü.
Yer tesliminin ardından yeni hastanenin yapımına başlanacak. 86 dönümlük arazi üzerine yapılacak devlet hastanesi 475 yatak kapasiteli, 110 odası tek kişilik, 110 odası iki kişilik, 10 odası suite tek kişilik, tuvalet, banyosu ve televizyonu olan 115 poliklinik odası, 14 ameliyathane salonu, 54 yoğun yatak sayısı, yoğun bakım ünitesi yani şeklinde bir nitelikli hastanesi yapılacak. Bu hastanenin dışında da 256 araçlık kapalı otopark, 495'te açık otopark bulunacak arkadaşlar. Sevgili Burdurlular. Sağlık Bakanlığı'yla ilgili süreçler tamamen tamamlandı artık. Yer teslim yapılarak inşaata başlanacak. Sağlık Yatırımları Genel Müdürlüğü ile yüklenici firma arasında yapıldı bu sözleşme. Bundan sonra ise geride kalan tek şey firmanın yer teslimi gerçekleşecek. Artık ondan sonra da firmanın yer teslimi gerçekleştikten sonra firma buraya gelecek, şantiyesini kuracak, harfiyatlarını alacak. Ardından da yapımına başlayacak arkadaşlar. Artık vatandaşların bu konuda meraklarının gitmesi gerekiyor. Yavaştan inşallah bu kazma ilk vurulduktan sonra yeni Burdur Devlet Hastanesi'ne de 2-3 yıl içerisinde ben kavuşacağımıza inanıyorum. Eğer büyük bir başımızda bir musibet, bir bela olmazsa, gerçekten biliyorsunuz koronavirüs salgınından dolayı dünyada ekonomi de durdu. Birçok şey durdu, durağanlaştı, belirsizlikler başladı. Böyle büyük afetler, salgınlar, başımıza belalar gelince insanlar artık hayata olan sevinci azalıyor. İnşallah bunlar süreçler bir an evvel geçer. Hayat normalleşir arkadaşlar. Bir başka konuya geçelim isterseniz. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde 20 Nisan sabahında Yeşilova'mızın değerli kıymetli belediye başkanı Sayın Mümtaz Şenel ve eşi Fatma Hanım kendisini polis diye tanıtan bir şüpheli tarafından evinde sabahleyin ziyaret ediliyor ve kurşun yağmuruna tutuldu. Bu noktada başkan devlet hastanesine kaldırılmıştı eşiyle birlikte. Yaklaşık 3 günlük tedavinin ardından da dün taburcu oldu, evine istirahate çekildi. Bu noktada gerçekten bu saldırı ve başkanımızın ve eşinin bu yaralanması bizi gerçekten üzdü. Allah korudu diyelim. Gerçekten onu bize bağışladı. Çok üzüldüğümüz bir durum. Görev başındayken bir belediye başkanımızın saldırı olması bir insan olarak da çok üzücü bir durum. İnşallah bu olaylar tekrar etmez. Gerçekten bu olaylar bizi derinden üzüyor. Değmez. Yani umarım bundan sonra bu süre konuda hem başkanımızın hem eşine bir an evvel acil şifalar diliyorum. Bir an evvel de ayağa kalkmasını temenni ediyorum. Artık bu olay hukuki bir olay. O yüzden bu durumu çok konuşmaya gerek yok. Bu konuda adalet karar verecektir. Şüphesiz. Yeşilova Belediye Başkanımız derken tabii Yeşilova son dönemde en çok konuşulan ilçemiz. Biliyorsunuz da Salda Gölü'nde geçtiğimiz günlerde yüklenici bir müteahhit firma tarafından Salda Gölü'ndeki Beyazlılar kısmındaki kumlar plaj mevkine taşınmıştı, talan edilmişti. Gerçekten üzücü bir olay yaşanmıştı. Bu noktada tabii sosyal medyada olsun, milletvekili Mehmet Göker'in çabaları olsun, Çevre Şehircilik Bakanlığı artık harekete geçti. www.salda.gov.tr diye bir internet sitesi açtılar. Bu internet sitesinde Salda Gölü'nü 7/24 izleyebileceksiniz. Buradaki çalışmalar, işte Millet Bahçesi'nde yapılacak çalışmaları izleyebileceksiniz. Bu noktada Çevre Şehircilik Bakanlığı bünyesinde de ayrıca bir bilim kurulu kurulduğunu öğrendik. Bu birinci bilim kurulunun önceliği Salda Gölü olarak belirlendiğini öğrendik. Konuyla ilgili Burdur Milletvekili Sayın Bayram Özçelik de Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum'la görüştüğünü öğrendik. Bakan Kurum'la Burdur Gölü konusunda da önemli dipnotlar ilettiğini, Salda Gölü ile birlikte Burdur Gölü'nde önemsenmesi gerektiğini belirtti. Ana konu olarak ele alınması gerektiğini vurguladığını öğrendik. Bir görüşme yaptığını öğrendik. Umarım Salda Gölü'nün yanı sıra Burdur Gölü de kurumaya yüz tutan Burdur Gölü de devlet kurumları tarafından göz ardı edilmez. Gerekli çalışmalar yapılarak Burdur Gölü'nün de kurumasının önüne geçilecek projeler ve çalışmalar yapılır. Evet arkadaşlar, TOKİ konusunu işledik. Devlet Hastanesi konusunu işledik. Sayın Belediye Başkanımız Mümtaz Şenel'in vahim olayını işledik. Salda Gölü'ndeki kısmi çalışmaları, internet sitesi kurulduğunu konularını işledik. Ben mümkün olduğunca Burdur'la ilgili konuları size YouTube kanalımdan ve Facebook kanalımdan size aktarmaya çalışacağım. Bu noktada tabii söz uçar yazı kalır ama bazen bazı konuları sözle ifade etmemiz daha uygun oluyor. Anlatarak birebir sizle birebir temas halinde olmuş gibi daha iyi oluyor. Bu noktada kanalıma bu tarz videolar yükleyerek sizi bilgilendirmek istiyorum. Zaten geçmiş haberlerde işleyerek size bilgilendirmeye çalıştım. Bundan sonraki süreçte de özel haberler, işte dipnotlar, yorumlar, görüşler bu şekilde sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Bu noktada eğer kanalıma henüz abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra orada biliyorsunuz zil işareti var. O zili basarak bildirimleri alabilirsiniz. Ben video yükleyince size anında bildirim geliyor. Mümkünse kanalımdaki videoları beğenip paylaşırsanız da çok makbule geçer. Burdurlu bir hemşeriniz olarak Burdur'la ilgili konu, görüş, haber, yorum her şeyi size şeffaf bir şekilde iletmeye çalışacağım. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşürüz. Görüşünceye dek hoşça kalın, evde kalın, sağlıklı kalın.